Herkese merhabalar, ben uzman fizyoterapist Enes. Size vücudumuzda bulunan en önemli ağrı kesici noktası olarak bilinen akupunktur noktalarından large intestine olarak isimlendirilen kalın bağırsak meridyeninin dördüncü noktasını akupresür tekniği ile nasıl rahatlatılır onu göstereceğim. Akupresür uygulaması vücudun kendi kendini iyileştirici yeteneklerini harekete geçiren önemli bir teknik aslında. Bu tekniğin etkileri hızlı ve çabuk olmasından dolayı klinikte hastalarımda kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi gelelim baş ağrısı gibi vücudumuzda bulunan en önemli ağrı kesici noktası olan large intestine olarak isimlendirilen kalın bağırsak meridyeninin dördüncü noktasını akupresür tekniğiyle nasıl rahatlatıyoruz? Bunun için elimizdeki V şeklindeki alanda bu noktayı bulmamız için baş parmak ile işaret parmağını birbirine doğru yaklaştırıyorum. Şu anda videoda da iki parmağın yaklaşmasıyla kabarık şekilde gözüken kasın en tepe noktasını içine alacak şekilde bir kalemle işaretliyorum. Bu akupunktur noktasını bulduktan sonra bu noktayı iki yöntemle uyarmamız gerekmekte. Birincisi, diğer elinizin işaret parmağı altta destek olacak şekilde iyice büküyorum. Daha sonra işaretlediğim bu noktanın altına yerleştiriyorum destek vermesi için. Yerleştirdikten sonra baş parmağımla bu noktaya sıkıca basıyorum. İkinci tekniğim ise diğer elimi yine baş ve işaret parmaklarının uç kısımlarını bu noktaya yerleştiriyorum. Yine morartmayacak şekilde bastırıyorum ve bastırmayı koruyarak dairesel hareketler yapıyorum. Bu iki tekniğin uygulama süresini ne kadar yapacağız? Uygulama süresi ise yapılan çalışmalarda çeşitlilik göstermekte. 30 saniye ya da 1 dakika gibi bir kural yok burada. Kimi çalışmalar 30 saniye ile 2 dakika arasında uygulama önerirken kimi tekniklerde uygulanan bölgeden özellikle ağrı kontrolü için yapılan uygulamalarda yanıt olarak bu bölgede uyuşma hissinin beklenmesi hedeflemekte. Klinikte hastalarımdan edindiğim tecrübemle eğer bir ağrınız yoksa genel sağlık amaçlı sabah akşam 30 saniye bu bölgelere bası yapılmasını tavsiye ediyorum genel bir rahatlama için. Eğer migren gibi baş ağrısının şiddetli olduğu ağrılı durumlarda uyuşma hissedene kadar yapılabilir.